Halil Recber Piyasa'nın herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat diyoruz en başta her zaman olduğu gibi. Evet, şimdi piyasalardaki durumu şöyle bir tüm dünya piyasaları, dolar endeksinden Amerikan faizlerine, Amerikan borsalarına, pariteler, emtialar, e, kriptolar olmak üzere hemen şöyle on dakika içinde bir toparlayıp sizlerle günlerde bulunacağız. Geçen hafta ne demiştik, bu hafta nasıl seyretti? Fiyatlamaları yorumlayacağız. Çok önemli bir haftaya giriyoruz. Her gün, her gong çaldığında, her fiyatlamalar başladığında önemlidir ama bazı zamanlar vardır. Zamanlama anlamında gerçekten saatlerin çok önemli olduğu, günlüklerin çok önemli olduğu, birkaç günün önemli olduğu, hatta birkaç haftanın önemli olduğu zaman dilimleri vardır. Ben de zaten bunu sık sık yapıp sizlerle e, sosyal medya hesaplarımdan olabildiğince paylaşıyorum. E, özellikle X tarafında, eski adıyla Twitter, e, bu paylaşımlarımı birçok arkadaşım görüyor ve bu e, noktada değerlendirmelerde bulunuyor. Ben bu anlamda da yorumlarda bulunuyorum. Bu anlamda da teşekkür ediyorum herkese kendilerine. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ki e, bu piyasalarda en önemli e, belki hmm, başarı hikayelerinden bir tanesi hangi piyasa olursa olsun. Biraz önce bahsetmeye çalıştım. Gong çaldığı andan itibaren aslında ben ne yapacağım? Yani piyasalar açık olduğu andan itibaren. Tabii artık kriptolar yedi gün yirmi dört saat açık. Ben işlem yaparken nasıl işlem yapıyorum? Neye göre pozisyon alıyorum? Bunun yanında başarılı işlem yapma teknikleri, sistemleri, metotları, yöntemleri çok çok önemli. Ee, olabildiğince de ben eğitimlerimde bunlardan bahsediyorum. Mesela en basitinden ben on sekiz yıldır neredeyse profesyonel anlamda eğitimler veriyorum. otuz yedi yıldır bu piyasalardayım. Olabildiğince eğitimlerde kendimi geliştirdiğim, sizlerden gelen değerli sorular çerçevesinde de, kendi yaptığım işlemler çerçevesinde de bunları belli noktalara getirdim ve dediğim gibi e, bu sistemleri telif haklarını, marka haklarını alarak e, daha da belli bir noktaya getirdim ve bunları da anlatıyorum, anlatmaktan hem keyif duyuyorum hem de birçok insanın, birçok katılımında e, bu noktada geri dönüşlerine dönüp baktığımda keşke bu eğitime daha önce katılsaydım diyen yüzlerce arkadaşımın olduğunu net olarak sizlere söyleyebilirim. Ve kesinlikle piyasaya bakışım değişti diyen arkadaşların olduğunu net olarak söyleyebilirim. E, hatta şunu söylemek istiyorum. E, bir işlem yaparken aslında bir grafiğe baktığımızda fiyatlamayı değerlendirirken şunu e, fark etmek çok çok önemli. Ben işlem yapacağım ama ne yönde işlem yapacağım? Bana grafiğe baktığımda grafik ne yönde nasıl işlem yapmam gerektiğini, alarak mı satarak mı para kazanmam gerektiğini veya bugün piyasada hiçbir şey yapılmaz, seyret sadece demek mi? Yoksa Maalesef birçok kişinin yaptığı ve para kaybettiği üzere işlem yapma isteğini, işlem yapma hırsını kontrol altına almadan e, adeta savrularak işlem yapmak konusunda mı e, hareket ediyorsunuz? Bunlar çok önemli. Çünkü ben burada özellikle bir grafiğe baktığınızda hangi piyasa olursa olsun, kriptolar, hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar, bu anlamda bir grafiğe baktığınızda mesela e, artık öyle noktaya getirdim ki eğitimlerimde, özel eğitimlerimde özellikle üç dört tane soru sorarak gün içinde herhangi bir enstrümanın, bu isterse Amerikan doları olsun veya paritelerde altın olsun veya gram altın olsun veya petrol olsun, kriptolarda bitcoin olsun veya herhangi bir kripto olsun. Hisse senetleri e, açısından da aynı mantıkla gidiyoruz. Çünkü grafik, düzenli grafiği olan e, çalışmalarda bunu net olarak yapabilirsiniz, yapabiliyorum. Bunu da anlatıyorum. Diyorum ki bir grafiğe baktığınızda tamam bir, iki, üç, dört soru sorduk. Bazen üç soru, bazen dört soru, bazen beş soru da sorabiliyoruz. Çünkü trendin yapısına göre ben bu e, o gün nasıl hareket etmek gerektiğini, o gün yüzde seksen ihtimalle, hatta yüzde doksan ihtimalle fiyatın gün içinde şuraya yükselmesini, yani yükselen trendde yüzde doksan ihtimalle burayı görecek diyebilecek mantığı anlatıyorum size. Bakın bu çok önemli. Gerçekten bu çok önemli. Çünkü siz o gün yüzde doksan ihtimalle fiyatın nereye gidebileceğini, yüzde yirmi ihtimalle veya yüzde on ihtimalle fiyatın nereye düşebileceğini tahmin edebilir noktaya geliyorsunuz. Bu bir, iki, üç soruyla, dört soru, bazen beş soruyla. Nedir bu sorular? Sadece otuz saniyenizi alan sorular. Yani bu noktaya kadar getirdiğimi söylüyorum. Onun için bunların telif hakkını ve marka hakkını alarak paylaşımlar yapıyorum. Anlatıyorum olabildiğince. Dönün e, X'te yapmış olduğum gün içindeki trade mantığına bakın. E, veya bir kripto için veya bir hisse senedi için, bir parite için, bir emtia için şunu diyebiliyorum. yirmi dört saat içinde dikkat, aşağı kırılma gelebilir. kırk sekiz saat içinde bekleyin, pozitif bir kırılma gelebilir. Veya bugün şu aralıkta seyreder, piyasa güçlü yatay veya piyasa zayıf yatay. Şu aralıkta seyretme ihtimali yüksek. Mesela yüzde altmış ihtimalle fiyat şurayı görür, yüzde kırk ihtimalle burayı görür. Bakın bu çok önemli. yüzde doksan ihtimalle yukarı görür, yüzde yirmi, yüzde on ihtimalle aşağıyı görür. Veya yüzde seksen, yüzde doksan ihtimalle şu seviyeyi görür. yüzde yirmi veya yüzde on ihtimalle şu aralığı bulur. Şimdi burada önemli nokta tabii ki benim sizlere hemen e, şuraya döneceğim ve bir takım e, paylaşımları yaparken tabii ki göstermek istediğim bazı noktalar var. Onu da şöyle hemen sizlere e, birkaç noktada değerlendireceğim. Çok özür dilerim. Şöyle bir Evet. Maalesef şu ara salgın var. Salgında olduğumuz için biraz e, onun için herkese sağlık sıhhat diliyorum. Şimdi e, mesela herhangi bir piyasayla ilgili bir işlem yapacağız veya grafiğine bakacağız. Ha, bu grafik hangi zaman periyodunda bakmalıyım? <coughs> Günlük mü bakmalıyım? Saatlik mi bakmalıyım? dört saatlik mi bakmalıyım? Haftalık mı bakmalıyım? Ve hangi zaman periyodunda işlem yapacaksam ben gün içinde trade etmek istiyorum. Yani ben gün içinde alım sat, satım yapmak istiyorum. İşte bu noktayı tespit edebiliyorsunuz. Veya ben birkaç günlük işlem yapmak istiyorum. Bunu da tespit edebilirsiniz. Ben birkaç haftadan birkaç aya yönelik işlem yapmak istiyorum. Alım veya satım. Sattım, bekleyeyim. iki hafta, üç hafta sonra şuraya gelir mi? Evet, bunun da mantığını çözebildiğim sistemimden bahsediyorum. Özellikle özel eğitime bekliyorum. Tabii ki günde her gün yapmış olduğum çalışmalar var. Ee, birçok arkadaşım biliyorlar. Recber Eğitim Danışmanlık sayfamdan bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Bakın mesela her gün yaptığım, artık bunu yaklaşık iki aydır yapıyorum. Her gün düzenli bir şekilde sabah sekiz on sabah raporu. Detaylı bir şekilde tüm piyasalardan bahsediyorum. Sabah e, gün ortasında saat iki üç arası gün ortası raporu. Saat akşam on sekizden sonra yirmi bire kadar akşam raporu. Her gün Zone Press tabiri caizse günlük çalışmalardan bahsediyorum. Mesela biraz önce bahsetmiş olduğum o gün içinde işlem yapacaksan nereden almalıyım, nereden satmalıyım? Bakın geçen hafta yaptığım örneklerden birkaç tane ve bunları canlı paylaşıyorum. Şimdi bir önceki videoda da bahsettim. Yakında yirmi dört saat açık bir YouTube sayfası yapacağım. Orada gerek kriptolar, gerek hisse senetleri, gerek hafta içinde pariteler, emtialar olmak üzere anlık bunları X'te hemen bakın şurada alış yapıyorum, şu dakika şu saat derken anında paylaşıyorum. YouTube'da da dünyada olmayan bir sistemden bahsediyorum. Bunu paylaşacağım. Bunu da tabii ki eğitim grubuma gelen herkes görecek. Şunu da söylemek istiyorum tabii ki e, burada bahsetmeye çalıştığım sabah raporu, gün ortası raporu, akşam raporu. Bunları almak istiyorsanız tüm piyasalara dair borsalar, yerli yabancı hisse senetleri, pariteler, emtialar, e, Amerikan faizleri, kriptolar dahil olmak üzere hepsini görüyor olacaksınız. Bence hiç vakit kaybetmeyin. Eğitim danışmanlık sayfama gelin. Oradan piyasaları takip edin. Dedikten sonra dolar endeksi için ne demiştik geçen hafta? Artık tepe yaptı. Düzeltmeler geliyor. Büyük olasılıkla bir süre sonra biz hareketin aşağı olacağını söyleyebiliriz. Ee, Euro dolar paritesinde de dip çalışması hala hazırda devam ediyor. Şu an için ters bir durum yok. Tabii önemli noktalardan bir tanesi faizlerde ciddi bir tepe hareketi ve geri çekilmeden bahsetmiştik. Bu hafta biraz daha stabil bir hareket göreceğiz. Amerikan faizlerinde de aynı şekilde ama bir süre sonra bu haftadan sonra e, Şubat'ın üçüncü haftasıyla birlikte çok ciddi olarak faizlerde tekrar bir geri çekilme göreceğimizi düşünüyorum. Peki bu noktadan yola çıkarak Amerikan borsaları, bakın önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Aslında öncesinde bir DAX endeks için ne demiştim? Amerikan borsaları Amerikan borsaları e, zirveleri zorlayıp geçme durumunun zor olduğu noktada Amerikan Avrupa, Avrupa'da e, D A X'ın rekorlar kırmaya devam edeceğini ve hedefimden de bahsetmiştim. Yaklaşık Kasım'dan beri de ben çok güçlü gördüğüm e, D A X endeksindeki hareket gayet iyi gidiyor. Bir süre bir e, güçlü yataya geçecektir. Yani şöyle rally değil de biraz daha belli bir bantta seyredecek hareketler göreceğiz. Bu bizim için iyi. Borsa İstanbul için iyi. Oraya da döneceğim. Ama Amerikan borsaları için özellikle e, S and P için arkadaşlar ve Nasdaq için e, tahmin ediyorum ki hemen şöyle şuradan ben grafiğime de şöyle tekrar dönüp bakacağım. S and P için özellikle bu hafta haftanın üç dört günü aynen bakın e, yirmi altı Aralık'la iki Ocak aralığında yaşanan benzer bir düşüşü bu hafta yaşayacağımızı düşünüyorum. Buraya dikkat bakın. Hangi endeks için? S and P için. S and P beş yüz ve Nasdaq için de devamının geleceğini düşünüyorum. Yani Nasdaq'ta da benzer bir geri çekilme yaşayacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde Amerikan borsaları tepeyi bulduğunu ve bir e, zaman zaman satışların arttığı ve kademeli bir şekilde geri çekilmelerin daha e, düzeltmelerin daha fazla olacağı bir dönem yaşayacağız Amerikan borsalarında. Avrupa borsaları biraz daha şanslı, biraz daha e, kısa süreli düzeltmeler tabii ki orada da olacaktır ama ben daha güçlü yatay seyredeceklerini düşünüyorum. E, bu da bizde Borsa İstanbul'da bu haftayı önemli e, görmemize neden oldu. Çünkü ne demiştim geçen haftaki yorumda, dönüp bakın. Bu hafta bizim on bir bin altı yüz, şey dokuz bin altı yüz önemli desteğimiz. Buradan tepki gelir. Buraya kadar geri çekiliriz ve buradan da tepki gelir. Tekrar on binin üstüne kapatırız. Bu hafta bakın bugün e, Cuma günkü yedi Şubat kapanışını dikkate aldığımızda önümüzdeki hafta kapanışta, Cuma kapanışında on bin iki yüz test edilebilir. Böyle bir durumda on bin iki yüz kapanışı ya da bu aylık bazda da diyebiliriz. Yani iki hafta içinde on bin iki yüz gibi bir kapanış görecek olursak Borsa İstanbul'da arkadaşlar çok büyük olasılıkla rekorlar bize dünyadan da ayrışarak çok pozitif, çok güçlü bir hareket getirebilir. Ve Borsa İstanbul'da biz Nisan ayında bahsetmiş olalım o rekorları öncesinde de görmeye başlarız ama Nisan ayında rekor üstüne rekor gidebilecek bir borsa ihtimali olacaktır. Bu dolar bazında şöyle dönüp baktığımızda bakın dolar bazında büyük olasılıkla biz hatırlayacaksınız. Birçok arkadaşım hatırlayacak. Ben birler civarındayken, bir onlar, bir on beş, bir yirmiler civarındayken üç buçukları hedeflemiştim. Oraya geldikten sonra buradan sonra bir dinlenme dönemi ve aslında daha büyük resimde hedefin son on bir yılın en yüksek seviyesi olan dört yüzler ve dört yüzlerin üzerine, yani iki bin on üç yılında görmüş olduğunuz o beş yüzlere doğru hareket isteğinin artacağını, bu yıldan itibaren artacağını söylemeye çalışıyorum. Ne zamandan beri? Yılbaşının öncesinden beri, yani Kasım'dan beri neredeyse bunu söylüyorum. Gayet güzel. Önümüzdeki süreçte bu haftadan itibaren de olabilir bu süreç. Birkaç haftalık zaman dilimi sonrasında da oluşacaktır. Çünkü çok fazlasıyla piyasada e, zayıf hisse var, dip çalışması yapan hisse var, tepkiler var, trend oluşturan hisseler var. Varlık fonundaki hisselerin güçlü seyri e, yaklaşık iki aydır devam ediyor. Bu genele yayılacak bir hareket olabilir mi? İhtimal dahilindedir. Bunu da e, burada paylaşmak istedim. Evet, şimdi borsalar tarafında durum bu. Tabii ki sizlere bazı e, borsalardaki hisse senetlerinden de bahsetmek isterim. Mesela Amerikan borsalarından Nvidia'ya baktığımızda bir tepki sürecinde ama önemli bir kırılma içinde olduğunu söyleyebilirim. Hemen buradan şöyle e, mesela önemli hisselerden bir tanesi. Bir saniye hemen şöyle alacağım. E, buradaki bir saniye hemen şöyle alayım. Neden alamadım? Şuradan. Evet. Bakın Apple'a bakıyorum. Nvidia'ya bakıyorum. Microsoft'a bakıyorum. E, bunlarda ciddi geri çekilmeler var. Mesela Apple'da hemen alacağım bakın. Evet. Apple'da çok bariz bir kırılma geliyor. Çok ciddi bir e, geri çekilme. Bu hafta biraz önce bahsetmeye çalıştım. S and P'deki düşüşün, Nasdaq'taki düşüşün öncülerinden olacaktır. Bunun ötesinde Microsoft, M S F, evet, hemen bakıyorum. Bakın Microsoft'a bakıyoruz. Ciddi bir kırılma var. Aşağı yönde bu kırılma son dönemin e, Ağustos ayından beri dibi bu hafta kırabilir. Bunu hatırlatmış olalım. Google. Google arkadaşlar hemen Google'da bir e, kırılma büyük olasılıkla burada biraz önce bahsetmeye çalıştım. Amerikan borsalarındaki e, hisse senetlerinin kırılma ihtimali. Bakın mesela e, Bank of America geçen hafta çok bariz bir e, çok kısa süreli bir boğa tuzağı yaptı ve orada da iyi bir düzeltme bekliyorum. Amerikan faizlerini işin içine kattığımda tabii ki bir süre sonra bu düzeltmeden sonra toparlayacak kağıtların başında Bank of America olabilir. J P Morgan olabilir. Mesela J P Morgan'a şöyle dönüp baktığımda bakın e, J P Morgan'a dönüp baktığımda yeni bir zirve ama öncü gösterge olarak karşımıza çıkıyor. Ama önümüzdeki günlerde büyük ihtimalle burada da bir e, düzeltme söz konusu olabilir. Kısa vadeli ama en güçlerinden bir tanesi şu an için belki de geri çekilmelerde iyi hareket yapabilecek kağıtlardan olacaktır. E, ben bunları her gün tabii ki yorumluyor olacağım. Eğer eğitim grubuma katılırsanız günlüklerde bunların hepsini gör-, görüyor olacaksınız. ExxonMobil'e dönüp baktığımda petrol fiyatlarıyla bağlantılı olarak aslında bir dip sürecinde önümüzdeki süreçte şanslı hisselerden olacaktır diye düşünüyorum. Bank of America demiştik. Bank, e, Bank of America, J P Morgan, Amazon. Evet, Amazon. Amazon'a şöyle dönüp baktığımızda A M Z. Evet. Amazon'da da son durumda bir e, boğa tuzağı oluştuğunu düşünüyorum. Burada bir düzeltme geliyor. Yani aslında Amerikan borsalarında birçok hisse senedinde kısa vadede bir düzeltmeye e, ihtiyacı var gibi gözüküyor. Bu düzeltme sonrasında bakacağız tabii. Ciddi bir çöküş, ciddi bir e, süreç e, olacağını zannetmiyorum ama bu hafta özellikle biraz önce bahsetmeye çalıştım. Amerikan borsalarındaki S and P'nin şu durumu bana e, benim e, tanıyan ve eğitime gelen arkadaşlar bu sistemin e, ne demek olduğunu biliyorlar. Çünkü hatırlayacaksınız ben Bitcoin'i özellikle e, yine geçen e, haftalarda özellikle dikkat çektim. otuz bir Ocak'tan sonra ciddi bir çöküş bekliyorum dediğim o günden sonra görüyorsunuz. Neredeyse yüz altıdan doksan bire kadar gelen hareket gördük. Bu çünkü böyle bu kapanışla Bitcoin'de e, yarından sonra bir e, satış ihtimalini getirecek. Ne demiştim daha önce? Geçen hafta özellikle e, dokuz Şubat'tan sonra e, dikkat demiştim. dokuz Şubat'ı dikkate değer olarak görmüştüm. E, hatta e, dokuz Şubat'tan eğer bugünü dikkate alacak olursam dört günlük bir zaman dilimi daha verelim. <coughs> Eğer ara destek doksan beş bini e, kırmaya başlayacak olursa yirmi dört saat içinde bu defa arkadaşlar son Kasım, Aralık, Ocak'ta oluşan bant aşağı kırılmış olacak ve büyük olasılıkla biz önümüzdeki iki hafta içinde seksen altı, seksen dört, seksen iki, yetmiş sekiz bin dolara kadar geri çekilme görebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. E, beni sosyal medya, daha doğrusu e, Twitter hesabımdan, X hesabımdan da takip edebilirsiniz. Yine bahsediyorum, söylüyorum arkadaşlar. Gerek zamanlamayı yapmak anlamında. Önümüzdeki saatlerde ne olabilir? Bugün hangi aralıkta seyredebilir? yüzde seksen, yüzde doksan ihtimalle. Yukarıda veya aşağıda. Bunları tahmin etmek isterseniz kesinlikle piyasalara bakış açınız değişecek. Sadece ve sadece grafiklerle ilgileneceksiniz. Kazanmak istiyorsanız eğitimlerimi bekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.